Kardeşim uyan uyan.
Biraz daha uyusaydım ama neyse.
Gel bir gün sana elbise alacağız.
Yatağın, yatağın çok güzel.
Gel sana elbiseciden elbise alalım mı?
Rahat. İlk bir kahvaltı yapsaydık.
Sonra ne yapsak, elbiseni alalım mı?
Yanımda ekmek varmış, biraz yiyeyim onu.
Tamam, biraz ye onu. Gel çabuk.
Köy ekmeği çok güzel oluyor.
Yam.
Ekmekleri köyden alalım.
Gel hemen yürüyerek gidelim de koşma, enerjini harcama. İki elmas setli gidiyoruz. Kılıcını da çek.
Bana para verdiğin için çok teşekkür ederim. İyi ki abi kardeş olmuşuz. Keşke önceden de bilseydik.
Kardeşim gel. Kardeşim al şu parayı ya. Pardon. Al, tam bir stek olsun.
Yeğenim.
E ne oldu köylü
Tamam.
Hayır, yeni bir yer yapmışlar.
abi? Daha da yeni bir yer mi oldu? Ne zaman oldu abi bu olay?
Dün oldu.
Dün mü oldu?
Ama nasıl?
Tamam abi, biz bir bakıp geliyoruz.
Bizim bizim
Siz evinden çıkmayın abi. Herkes evde.
Tamam, evden çıkmıyorum.
köyümüze izinsiz kimse bir şey yapamazdı.
Gel kardeşim koş.
Tamam. Siz sakın dışarıya çıkmayın, tamam mı? İçeriye girin.
Tarlanızı toplayın.
Ee, erzaklarınızı toplayın, sakın dışarıya çıkmayın.
Çabuk koş. Koş kardeşim koş. Elbise alacaktık sana da, o da gitti ya.
Durun. Tık tık tık.
Ha, ona da söyle biri vardı.
Sakın dışarıya çıkmayın köylüler. Ee, tehlike var, tehlike.
Köylü abi içeri gir. Tamam abi. Gel koş kardeşim koş, geliyorum arkandayım.
Tamamdır. Şuraya çık, atla.
Gel kardeşim. Ben önden gideyim de biri varsa eğer vurayım kardeşim ona.
Hemen şuradan.
Gel kardeşim hemen.
Ben çıktım, gel.
Gel kardeşim geliyorum.
Hemen çıkarım.
Oradan mı çıktım? Burada yol vardı.
Yağmur başladı.
Kardeşim o ne?
Bakayım. Oo, orada domuz adamlar var.
Oha.
Hem de elinde altın kılıç var.
Onlar Ender'da değil miydi?
Ama biz onları hapsetmiştik, öldürmüştük, idam etmiştik hepsini.
Nasıl öyle? Bunları öldürmüştük. Gel bir bakalım kardeşim.
Dur, yemek yemem lazım. Çok acıktım.
Kardeşim aralarına girip bir şey yapmamış gibi yapalım.
Tamamdır.
Bekle kardeşim. Açıyorum. Sakın vurma kardeşim. Bir şey yapmamış gibi yap. Vurma.
Vur!
Vur kardeşim dal. Kardeşim dal. Kardeş. Kardeşim vur. Kardeşim bu ne? Vur kardeşim. Kardeşim bu ne?
<laughs>
Gel kardeşim koş.
Öldürdük sonunda onları.
Kardeşim bekle. Buraya blok koyalım kardeşim.
Tamamdır. Aa, yanıyorum abi.
Kardeşim tut gel.
Aa, aa, kim vurdu bana?
Kardeşim.
Hayır, yanıyorum. Üfle üfle.
Hayır.
Ge- geçmiyor mu kardeşim?
Heh, geçti. Az daha yanıp ölüyordum. Ben ölürsem sen dünyada tek kalırdın.
Kardeşim gel. Evet kardeşim çabuk gel.
Gel.
Hile yapalım gel. Kardeşim öldüremem. Hile yapmamız lazım.
Oradaki ne?
Ana.
İki tane zengin olma iksiri var.
Kardeşim.
Bunları birine vermemiz lazım.
Ve veremeyiz kimseye. Biz bu bizim olmalı kardeşim.
Ama biz zenginiz zaten. Cimrilik yapmayalım.
Ama daha zengin olabiliriz. Şunu düşünsene.
Çok cimri...
Elmastan evimiz olur. Elmastan arabamız.
Aman içelim neyse. Ama çok cimrilik olmaz mı?
Olmaz kardeşim. Sen boş ver onu. Hiç kardeşim.
Oh, çok güzel.
Kardeşim sesimize ne oldu?
Abi sesimize ne oldu böyle, biz ne yapacağız?
Çok komik sesi var.
Hadi be oradan, asıl senin sesin öyle.
Ya. Tamam kardeşim neyse neyse. Bizim bu, bu sesi de gel çabuk kardeşim değiştirmemiz lazım. Köylülere bir soralım koş.
Sesimize ne oldu böyle? İncecik sesin olmuş senin.
Kedi kadar sesimiz olmuş kardeşim bu ne? Gel kardeş şuradan atla suya da. Kardeşim canım. Gel ben seni tutacağım kardeşim. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel kardeşim şu köylüye koyalım. Soyalım. Köylü.
Soralım.
Köylü ne oldu sesimi?
Aa sesi bebek gibi.
Köy... Asıl senin sesin öyle lan.
Köylü. Gel gel köylü. Gel kardeşim eve koş.
Gebertirim oğlum seni. İdam ederim burada, yemin ederim.
Kardeşim gel.
Aa sesi ince bebek gibi.
Hmm.
Asıl senin sesin ince. Mal. Oğlum hepinizi öldürürüm lan.
Kardeşim yapma boş ver. Köyün sahip. Gel diğer köye de soralım. Oraya hiçbir gitmedik bakmadık gel. Kardeşim koş. Gel gel.
Vallahi bir kişiyi öldürdüm ben. Evet, onlar da benim sesimi ince dedi.
Bir şey olmaz zaten köyün sahibi benim.
Köyün başkanıyız biz. Şöyle git bakayım.
Kardeşim şunlardan al da belki lazım olur ilerleyen zaman. Koş kardeşim gel. Gel.
Çok lazım olacak ya.
Gel kardeşim köprüden geçelim.
Geliyor.
Ama buralar çok güzel yaptık kardeşim ya.
Evet.
Zaten bu köprüyü gitme bizim köye gitmesi için yapmıştım benim köyümü. Köyü ben yaptırmıştım.
Benim arkadaşıma soralım bir de.
Dur gel gel. O inşallah bir şey demez.
Tık tık tık.
Evet.
Köylü.
Aa sesi bebek gibi.
Ya ama sen de mi yapıyorsun?
Ya ama.
Bak öldürürüm seni.
Bak vallahi çözerim.
Tamam yapmayın yapmayın.
Şu kılıçla kafanı kırarım bak. Ha, tamam gel.
Aa, sen yettin lan canımı.
Yapma yapma boş ver. Tamam yapmıyoruz yapmıyoruz.
Aa bunlar deli.
Öldürürüm seni bak.
Gel gidiyoruz.
Manyak herif.
Gel eve gidelim bir su filan içelim ya. Tatlı meyve belki geçiririz.
İnternette duymuştum, tadı kadar da iyileştirici özelliği varmış. Gel kardeşim şuradan geçelim de.
Başka köylerde büyücü varsa büyücü çağıralım.
Kardeşim bir ahıra gidelim de. Evde birazcık yatalım. Gel kardeşim.
Bir ahıra bakayım bir.
Gel bak sen, ben evde bekliyorum, sen tatlımı aşağı
Şunları şöyle besleyeyim biraz.
yukarıdaki masaya gel, ben yemeği hazırlıyorum.
Gelin benim güzel ineklerim.
Ben hazırlayayım kardeşim yemeğini.
Sana da vereyim. Siz de acıkmışsınızdır. Hepiniz yiyin. Gel at gel sen de ye. Ha sen yemiyorsun demek. Oh seninle gezini, gezinirim birazdan.
Şunları
Hey inekçik kaçma sakın. Akşam oluyor, ben de içeriye gireyim hemen.
yukarıya kaldırayım. Kardeşim geldin mi eve?
Evet abi.
Gel kardeşim gel.
Abi kahvaltı da yaptıktan sonra biraz maden kazalım mı?
Olur kardeşim de. E, ben bir internette bir şeye bakacağım. Beni biraz beklesene burada. Ye yemeğini.
Tamam. Yedim. Aa halıyı kırdım yanlışlıkla.
Bir şey olmaz kardeşim.
Tamamdır.
Hmm.
Tadı çok güzel ama değiştirmedi sesimi.
Kardeşim ben şeyi duydum. İnternette baktım da. E, bir tane büyücü gelmiş bizim benim şehir köyüme. Gel çabuk buraya.
Akşam oldu. Biraz çalışalım sonra gideriz.
Tamam kardeşim sabah gidelim.
Ee, ne yapacağım ben?
Kardeşim onları al sen.
Şunları şöyle koyayım.
Tüm setini çıkart ya, evde rahatsızlanma da istersen.
Şu. Yok ben şeyi alacağım. Ee, bu maden elbiselerini alacağım.
Ben de tüm setimi çıkarttım.
Tamamdır.
Böyle bir ara yapmıştım. Eğer fakirlersen bunları kullanırım diye.
Tamam hadi.
Gel kardeşim kaskı alayım, aldım.
Yavaş yavaş kırıyorum ben.
Kır kardeşim. Kardeşim topladıklarını şu şehre götürelim de.
Köye satarız. Zengin olmamız lazım.
Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Biraz derine mi girsek?
Evet kardeşim bence de. Çakıl çıkıyor. Çakılı satarız aslında da.
Evet onlarla çakmak yapabiliriz.
Kardeşim bir saniye, ben aklıma bir şey geldi de. Hemen ben şey yapıyorum kardeşim.
Şu tarafa da kırayım.
Bende şey var. Kardeşim bende malzeme varmış. Ben buraya tutmak için yer yapayım bir tane de.
Tamamdır.
Kardeşim sen diğerleri kazmaya devam et de orayı düzeltelim sonra.
Biraz bir çakıl çıkarsa. Ee, eşya yapma masası var mı evde?
Kardeşim mutfakta olmalı. Mutfaktakini kullan.
Tamam ben kullanayım. Kürek de lazım olacak. Kum falan kırarız. Nerede? Heh burada.
Hemen şuradan şunları. Ama odunum yok. Neyse yarın yaparım.
Kardeşim bende odun var da şu şey için kullanıyorum. Veremem yani. Sağlamlaştırmak için. Pardon kardeşim.
Abi bu kadar yeter. Köye gider satarız birazdan. Hadi uyuyalım, benim uykum geldi.
Tamam kardeşim ben geliyorum. Şurayı da yapayım.
Hemen şuradan zırhımı çıkartayım.
Kardeşim istersen zırhını giymene gerek yok yani. Şeydeyken. Maden arabasına doldur kardeşim aldıklarını da da.
Şunu alayım. Şunu vereyim. Bekle. Heh, şunu vereyim. Tamamdır, ben yatıyorum.
Tamam kardeşim.
Aa düştüm. Aa, aa bacağım.
Kardeşim ne oldu?
Zaten kötü kötü sesim var. Bacağım.
Kardeşim gel seni sırtıma. Gel kardeşim.
Ah. İteli beni. Bacağım çok kötü.
Kardeşim.
Ah, bacağım.
İnşallah bacağın kırılmaz kardeşim.
Çok yüksekten düştüm.
Kardeşim sen buraya yat sana. Kaldırayım seni.
Ah.
Yat kardeşim hemen. Sen yat ben geliyorum hemen.